Merhaba değerli takipçilerimiz. Geçen hafta Artvin'in bir başka değeri sevgili İsmet Acar'dan bahsetmiştim. Bugün yine bir başka değer, çok kıymetli bir isim, eski bakanlardan sevgili Hasan Ekinci'den bahsetmek istiyorum. Hasan Ekinci Orman Bakanı olduğunda ilk yaptığı icraatlardan bir tanesi Artvin'e bir orman fakültesi kazandırmak oldu. Kafkas Üniversitesi'ne bağlı olarak Artvin'de bir orman fakültesi açtırdı. Ve o Doğru Yol Partisi'nde bakanlığı döneminde ve o etkili olduğu dönemde on iki bin kişiye, bu bilinen rakam, bilinmeyen rakam daha çoktur, on iki bin kişiye iş verdiği yönünde. Ve ilçe ilçe dokunmadığı hiç kimse yok. Ve çok e, önemli bir şey söyleyeceğim. Bakan olduğum dönemde, kendisi anlatıyor, bakan olduğum dönemde Tayyip Bey bana geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Sayın Bakanım, şu İstanbul'un su sorununu birlikte çözmeliyiz. Bana yardımcı olun dedi. Ona yardım ettim ve İstanbul'un su sorununu öyle çözdü diye anlatır. Efendim, çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Hafızası o kadar güçlü, o kadar geniş ki köy köy, ilçe ilçe herkesi isim isim tanır. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hasan Ekinci'ye. Bana e, e, Sayın Bakanım, ben İsmet Acar'la ilgili böyle bir şey yaptım. İzin verin sizinle de ilgili böyle bir şey yapmak istiyorum dedim. İbrahim yapma, gerek yok dedi. Ama yine de sen bilirsin dedi. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bana verdiği tüm desteklerinden dolayı sağlıklı, uzun ömür diliyorum kendisine.